Selamm. Bugün abonmanım bitene kadar gezmiyoruz. Bugün Antalya'da iki koya gidiyoruz. Uçakla Antalya Havaalanı'na geliyoruz. Daha sonra Kumluca için yola çıkıyoruz. Yolda çok güzel, aşırı güzel manzaralar vardı.
Biz Kumluca'da konaklayacağımız için bu taraflarda olan koylara gittik. İlk olarak Adyofar Koyu'na gidiyoruz. Girişler kişi başı 150 TL. Buraya zaten kişi sayısına göre alıyorlar. İçerisi böyle çok yoğun olan bir yer değil. Denizi de görüyorsunuz yani tıklım tıklım insan yok. Aşırı güzeldi bu yönü. Ve böyle çok güzel manzaraların içerisinde görebiliyorsunuz yani. Daha sonra ertesi gün ise Olimpos Antik Kenti'ne gidiyoruz. Böyle geceye doğru gittik ve aşırı güzeldi. Zaten antik kentin ışıklandırmalarını falan yapmışlar. Çok iyiydi. Daha sonra bu yolların antik kentin içerisinden yürüyerek Olimpos'a geliyoruz ve gece Olimpos'ta denize girdik. İnanılmaz bir deneyim ve çok güzeldi yani. Herkese tavsiye ediyorum.
Bu iki beğendiğim koyu sizlerle paylaşmak istedim. Ulaşımı diğer koylara göre oldukça kolaydı. Biz artık Antalya merkeze doğru yola çıkıyoruz. Biraz da burada gezdikten sonra İstanbul yolcusu kalmasın. Bir sonraki rota neresi olsun beğenip kaydetmeyi ve arkadaşlarına göndermeyi unutma.